Bir gün yani kankilerim bir proje girmiş. Ben de o projeye katılmıştım. Tamam mı? Şimdi bizim hoca çok katıydı. Yani biz ne dersek onu yapıyordu. Tuvaletim gel tekrar gel. Nereden bir belki şarkı söylüyor başlıyor. Maşallah hocam Allah kahretmesin. Sinirimizi oynatıyordu. Kankim yani çok üzüldü, çok ağladı yani. Diğer kankim de yani burada öylece duruyordu. Sinirlenmişti. Ondan sonra kankim tokalarını çıkarttı. Saçını başını düzeltti. Biz de elbise çıkartırken hemen gelin dedi. Ondan sonra kıyafetlerimiz tabii ki de burada unuttuk. Ben bunları duydum. Kankim bana güldü. Ben de on. Pış. Ondan sonra dedi ki bana vuruyorlar dedi. Ondan sonra yani kaçtım, kankam şok oldu. Ondan sonra ona ya. <laughs> Ben teyzem bana çok kızdı. Annemi de bağırdı. Annem de sinirlendi. Ondan sonra anne telefonu twerk attı. Teyzem inanmayıp onun telefonunu kırdı. <laughs> Yani böyle bir anım var. <laughs>